stok kartı birleştirme alanını kullanarak iki farklı stok kartını tek stok kartına birleştirebilirsiniz. Bu alanı özellikle aynı stok adı fark edilmeden iki kere açılmış stok kartlarınızı birleştirmek için kullanabilirsiniz. Stok kartı birleştirme işlemi için stok yönetimi modülü altında yer alan işlemler alanından stok kartı birleştirme alanını kullanalım kaynak stok alanına veriler aktarıldığı zaman içerisinde herhangi bir stok hareketi kalmayacak olan stoku seçiyoruz. Hedef stok alanından ise birleşecek olan kayıtların hangi stokta toplanmasını istiyorsak ilgili stok kartını seçiyoruz. Birleştirme işlemiyle kaynak stoğa yapılmış olan tüm işlemler hedef stoğa aktarılmaktadır. Bu işlemler içerisinde stok hareketleri, faturalar veya stok kartı ile ilgili tüm bölümler yer almaktadır. Birleştirme işlemini tamamlamak için stok birleştir butonuna basıyoruz.